Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aydın Opel Surtaş'tan Erdal ben. Bugün sizlere Ağustos ayı kampanyalarından bahsedeceğim. Bu ay hangi araçlarımızda kredi kampanyaları var, hangi araçlarımızda avantaj var, bunlardan sizlere bahsedeceğim. Öncelikle e, bu zor günlerden geçtiğimiz süreçlerde e, Allah herkese sabır versin. Hani gerçekten yangınlar her yeri sardı, ülkemiz cayır cayır yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor. İnşallah bir an önce bu kara günleri atlatır, e, güzel, ferah, aydınlık günlere kavuşuruz. Ülke olarak biz bunu da yeneceğiz, bunu da üstesinden geleceğiz. Herkese geçmiş olsun diliyorum. Şimdi kampanyalarımıza geçiyorum. Önce şundan bahsedeyim. P S A Finans'ta bu ay için sadece Combo Life Manuel Vites Edition paketinde kampanyamız var. Ee, şöyle söyleyeyim. Combo Life Edition ve Edition Style'a doksan bin lira on iki ay sıfır faiz seçeneğimiz var. Diğer otomatik kombolarda herhangi bir şekilde kredi kampanyası yok. Peki doksan bin lira on iki ay kullandığınızda aylık ödemeniz kaça geliyor? Aylık sadece yedi bin altı yüz on bir T L ödüyorsunuz. doksan bin lira on iki ay yüzde sıfır faiz ile.
Geçelim Combo Cargo'ya. Combo Cargo panelvan olanında yetmiş beş bin lira on iki ay sıfır doksan dokuz kampanyamız mevcut. Sadece yetmiş beş bin lira on iki ay sıfır doksan dokuz Combo Cargo panelvanlarda kampanyamız var. Aylık ödemeniz de altı bin sekiz yüz kırk üç T L'ye geliyor. Bunun içerisinde kredi koruma sigortası dahildir. Combo Cargo, Zafira, Vivaro bu bütün ticari modellerimizde sadece Combo Life koltuklar hariç kargolarda yetmiş beş bin lira on iki ay sıfır doksan dokuz geçerlidir. Onun dışındaki araçlarımızda, e, bu aya özel ekstra bir kredi kampanyası yoktur. Ama Insignia için güzel bir haber var. Ondan şimdi sizlere bahsedeceğim. Yani şu an için bu ay Corsa'da, Grandland'da, Crossland'da herhangi bir kampanya, kredi kampanyası söz konusu değil. Mesleki indirimler vardı geçen ay Grandland'la ilgili. Mesleki indirim kampanyalarımız da bu ay için son buldu arkadaşlar. Corsa Elegansları şu anda bayilerin elinde varsa iki yüz kırk beş iki yüz elli bin liralardan satışa sunuyorlar. Yani eğer bu aya yetişecekse. Bu da nasıl oluyor? Ö T V diliminin altına destek alaraktan veriliyor. Bölge müdürü desteğiyle birlikte. Şimdi geçelim güzel haberimize. Insignia. Bu ayın yıldızı Insignia. Insignia iki bin yirmilerde doksan bin lira on iki ay yüzde sıfır faiz seçeneği mevcut. P S A finansla. Tüm modellerde, Insignia'nın tüm modellerine geçerli. Edition, Ultimate, Elegance tüm paketlerinde geçerli. Fark etmiyor yani şu paketi olması gerekiyor. İlla şu paket diye bir şartımız yok. Yani şöyle söyleyeyim, Insignia görmüş olduğunuz gibi çok şık bir araç. Bizim D sınıf aracımız. Ve şu anda çok makul bir fiyattan satılıyor diğer segmentteki rakiplerine bakarsak. Ve dizel otomatik arkadaşlar aynı zamanda. Bu görmüş olduğumuz araç Ultimate. En dolu paketin bir altı. Ee, bunu da sizlere videonun sonunda içini şöyle bir göstereceğiz. Ee, etrafından bir göstereceğiz aracı arkadaşlar. Detaylı bilgiler için de yorum yazabilirsiniz. Bizleri arayabilirsiniz. Aracımız görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar L E D farlara sahip. L E D Interlux Matrix farlar. Şöyle aracın genel formunu gösteriyorum sizlere. Araçta on sekiz inç alüminyum alaşımlı jantlar mevcut. Bu araçta Prestige paketi var. Ondan da bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle aracın etrafını göstereyim sizlere. Prestige paketinde de ekstra bej donanım seçenekleri mevcut. beş koltuk, bej döşeme, koltuklarda çok şık. Şöyle göstereyim. Evet, arkadaki yaşam alanı. beş koltuklar ısıtmalı. Şöyle öne geçelim.
Bu da öndeki yaşam alanımız. sekiz inç ekranımız, yarı analog yarı dijital sürücü bilgi ekranımız bu şekilde. Bu aracımızın fiyatı arkadaşlar şu anda dört yüz seksen bin liraya veriyoruz. Bilginiz olsun. Tabii ki pazarlık payımız mevcuttur. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sizlere kampanyaları bahsettim. Ee, inşallah daha uygun kampanyalar çıkar da sizlere tekrardan yeni bir video hazırlarım. Beklentimiz daha iyi yönlerde. Ama şu an için zaten ülkeye gelen araç yok. Araç akışı yok çok fazla. Ondan dolayı çok fazla seçenek şansımız da kalmadı. Bayilere gelip de şu renk olsun bu renk olsun e, diyen müşterilerimiz var. Haklılar. kırk yılın başı bir araba alacaklar. O da istedikleri renk olsun istiyorlar ama araba yok arkadaşlar. Lütfen e, renkten daha çok bayinin elinde bulmuş olduğunuz arabayı kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere şimdi Insignia'nın e, görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.